Geleceği mükemmel ve her zaman katılıyorum. Your future is perfect and I always agree. Okay, I understand. Çünkü onun geleceği her zaman denkli ve oyuncunun sakin yani hakimiyetine sakin bir insan. Because your future was always equal and a comparison to the player's dominance. Galatasaray her zaman hem kuvvetlidir hem de oyuncuları mükemmeldir. You're always strong and its actors are perfect. Çok oynayan böyle zaten. It's what? Actors. Bunu da bekliyorum sadece. Evet sesleniyorum GS'ler sizi iyi takımınızı bekliyoruz. I call you Galatasaraylar. Galatasaraylar Paris'a. We are waiting for your good team. I understand this. Bakın